Arkadaşlar dersteyken şu an YouTube videosu çekiyorum ve temizlik yapıyorum.
Den individuellen Schüler im Auge behalten und demnach dann entscheiden, sei es jetzt bei der Schreibkonferenz, was ist da für diesen Schüler wichtig?
Bakın şu çizgileri. Şimdi şunu yapacağım. Bakın vorher. Burası nachher ama şimdi şuraya bakın. Arkadaşlar toparlandı. Şunu dikkat etmeyin çünkü bunu da kullanıyorum. Şöyle çok güzel oldu. Toparlandı. Şimdi mutfağa geçiyorum. Şöyle masayı da toparladım. Bu arada Aşk Mantık İntikam bakıyorum. O da reklamda şu an. Böyle. Şöyle toparladım. Ha, şunu aşağı indireceğim. Yerleri paspasladım, süpüreceğim. Arkadaşlar şu an son hali böyle tertemiz yaptım. Göstereyim. Böyle olunca da insan kıyamıyor. Niye biliyor musunuz? Çünkü böyle çizgi çizgi görüyor musunuz? Bakın görüyorsunuz. Süpürdüm. Ay süpürme izi kalıyor ya, çok hoşuma gidiyor. Böyle gerçekten bir şey halletmişim gibi bu arada. Bu battaniye hemen almalık. Bu da seccademiz. Seccade demişken yatsıyı kılmadım da. Onu hemen kılayım. Bayağıdır kullanmıyordum. Getirdim, şimdi takacağım ve Türk kahvemi yapacağım. Bu aroma sakızlı, yani damla sakızlı Türk kahvesi. Bunu da suya katacağım. Böyle gül. Hadi bakalım. Arkadaşlar ben kahvemi, Türk kahvemi kesinlikle sütlü içiyorum. Şunu ben bir yıkadım. Şimdi ilk bardağımı döküyorum. Şöyle. Şu kokuyu koklatsam size. Evet, kahvelerim de hazır. Şöyle götüreyim içeri. Şimdi Gökbey'le biz bir izleyelim bir şeyler. Arkadaşlar şu Türk kahvemin güzelliğine bakar mısınız? Makinemin <laughs> ellerine sağlık, motoruna sağlık. Bu meme gerçekten gelin evinde vardı. Şöyle güllü suyum ile ve bebiş zamanı. Merhabalar arkadaşlar, yeni bir güne hoş geldiniz. Bugün cumartesi ve saat şu an 3.30 veya 4'e geliyor. Ben hazırlandım, size göstereyim. Evet, şöyle dün gelen çantamı taktım. Bej Zara pantolonum, Shein kazağım, Tugba Kar Daily şalım, tokam, takım böyle oldum. Shein mantılım ve iş yerime gideceğim. O yüzden bu poşeti alıyorum. İçinde bir sürü eşyam var, kitap, kağıt. Evet, Action'a gitmem lazım. Oradan sonra da iş yerine. Şu eve geldim. Action alışverişi, Lidl, Kaufland alışverişi, bayağı alışveriş yaptım. Neyse ben şimdi artık alışveriş videoları yapmayacağım. İzlenmiyor maalesef. Akşamlar arkadaşlar. Şu an kendime şöyle heiße Schokolade yapıyorum. Şu sütü ısıtıyorum. Şunun içine koyup sonra da güzelce ne sıcak çikolatamı içeceğim. Ben bunu küçükken çok severdim arkadaşlar. Gerçekten en sevdiğim şeydi bu. Babam bizi hep yüzmeden sonra şöyle bir şey alırdı. İçirirdi orada yüzmede. Boah, das war so lecker. O kadar güzeldi ki arkadaşlar.
Hast, aber ich mag unser Leben in Chicago.
Das hier ist Paris!
Günaydınlar arkadaşlar. Bugün cumartesi, pazar pardon. Saat şu an 1 herhalde. Biz kahvaltı yapıp oradan kayınvalidemlere uğrayacağız. Bize afiyet olsun. Arkadaşlar evet ben hazırlandım. Zaten açtım herhalde. Kendime sıcak çikolata yaptım. Böyle giyindim. Pantolonum Zara, ceketim Shein, ceketim yine Shein. Çantam Polen, başörtüm Tugba Kar Mode. Evet biz şimdi Krefeld'e gidiyoruz. Bu arada yeni YouTube videom da birazdan yüklendi. Arkadaşlar şu an kayınvalidemdeyim. Şimdi biz bir restorana gidiyoruz yemek yemeye. Oradan da eve geçeriz diye düşünüyorum. Bugün de böyle geçti. Fazla çekemedim, kusura bakmayın. Afiyet olsun arkadaşlar. Şöyle lahmacun, Adana. Benimki makarna, onun da makarna. Arkadaşlar yeni bir güne hoş geldiniz. Eğer demediysem yeni bir vloguma hoş geldiniz. Evet kalktım, yine hazırlandım. Kahvemi yaptım. Şimdi bunu içip güzelce gideceğim. Bugün yine 4 saat, yani saat 8'den 11.35'e kadar çalışıyorum. 4 saat sayılıyor aslında okul saati ama gel görün ki 3,5 saat. Saat şu an herhalde 7'ye geliyor. Ben birazdan yola çıkacağım. Şöyle kahvemi karıştırıyorum. Ve birazdan çıkarız. Evet, bugün biraz zor kalktım çünkü gece 3'te uyudum. Da işte zorlanıyorum. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar ben hazırım ve şimdi çıkabilirim. Böyle hazırlandım. Gerçekten okula giderken bir makyaj, Allah'ın makyajını yapmıyorum. Kusura bakmayın. Eğer böyle pena gibi gözüküyorsam. Çantam da hazır. Kahvemi bitiremedim. Sevmiyorum işte bitirmeyi. Evet ben hazırım. Çıkabiliriz. Evet arkadaşlar okula geldim. Şimdi içeri gireyim. Sonra açarım size. Evet teneffüsteyim arkadaşlar şimdi. Evet kahvemsiz asla kahvemi. Bu arada buzdolabını temizledim. Vallahi çok güzel oldu ama açık bıraktığımdan biraz buzlandı. Ama bu bir güne iki güne gidiyor geri zaten. Bir saatten fazla açık kaldı yavrum. Evet. Bayağı tertemiz yaptım bu arada. Allah'a şükür. Günaydınlar arkadaşlar. Sizi açmayı gerçekten unuttum. Saat şu an 7'ye geldi. Ve ben hazırlandım. <clears throat> Okula çalışmaya gideceğim. Bugün kahve yok. Su içeceğim. Çünkü bugün 2 saat ders verdikten sonra eve gelip paketlerimi karşıladıktan sonra direkt yatacağım. Çünkü tek bir saatlik uykum var. Ben anlaşılıyorum zaten. Susadım, bir içmem lazımdım. Evet arkadaşlar şimdi laptopta birkaç işim var. Onları halledeyim. Ondan sonra yola çıkalım ve okula gidelim. 2 saat sonra da geri gelelim. Bu arada hiç sizi açamıyorum bu aralar. Vallahi motivem kayboldu. Sınav stresleri falan derken. Kusuruma bakmayın. Artık alışmam lazım çünkü hep böyle biliyorsunuz. Neyse. Böyleyim bugün. Arkadaşlar böyle oldum. Siyah çizmelerimi giyeceğim ve direkt çıkıyorum. Ben geç kalıyorum yoksa. Neyse. Hadi ben çıktım.
Geldim arkadaşlar. Sonra görüşürüz. Eve geldim ve çok yorgunum. Üzerime pijamalarımı giyip hemen uzanacağım şu koltuğa. Ve paketlerin gelmesini bekleyeceğim. Arkadaşlar eşya ısmarlamıştım. Onlar geldi. Evet, onları şimdi hepsini çıkarıp size göstereceğim. Arkadaşlar ilk böyle kazak aldım. Şöyle fermuarlı. Bu arada ucuzlamıştı da ondan almıştım. Evet, diğerini göstereyim. Evet, diğeri de böyle arkadaşlar, çok güzel. Bayağı oversized. Ve bu üzerine içine resmen boğulunca acayip hoşuma gidiyor. Evet, diğeri de şöyle laptop çantası arkadaşlar. Maalesef benim laptopum biraz küçük olduğu için bunların hiçbirine sığmıyor ama yine iyi. Evet, I love it. Arkadaşlar bu arada geçen 2 gün önce bardağımı kırmıştım. Aynısını yine sipariş ettim. Nazar değiyor gerçekten. Göstereyim. Evet. Öyle acı ki yeniden bir şey, yeniden aynısını almak. Şu an bunun eşi çöpte. Çok güzel bir bardak. Akşamlar arkadaşlar. Gerçekten bu hafta size o kadar berbat YouTuber'lık yaptım ki çok kusura bakmayın yani. Bu arada akşam saat 10 ve ben çarşafları değiştirip makineyi çalıştırdım. Banyoyu temizledim biraz. Ondan sonracığım öyle yemek yaptım ve şimdi buraları toparlayacağım. Sonra size gösteririm. Arkadaşlar böyle toparladım ve gerçekten çok güzel bir yatak örtüsü Shein'den almıştım. Her yeri tertemiz yaptım, değiştirdim. Böyle güzel bir yatak örtüsü oldu. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Şu an bir video keseceğim. Yarınki YouTube videosunu ve kendime kahve diyorum, çay yaptım. İtalyan kirazıyla papatya çayını karıştırdım böyle. Şöyle biraz sallayayım içinde. Evet, şimdi bu demlensin. Olsun, içine koyacağım. Ve evet. Bu arada bugün fazla kendimi gösteremedim. Çünkü çok berbat bir gündü. Hep uyudum 5 saat. O yüzden bu arada saat şu an 00.37, yani 12.30. Şöyle mumumu açtım ve evi temizledim. YouTube izliyorum. <laughs> Evet. Hadi bakalım. Arkadaşlar saat şu an 2'ye geldi gece. Ben XY Ungelöst'ü izliyorum. En sevdiğim Alman dokumentasyon yok. Gerçek mi? Nasıl anlatsam arkadaşlar, böyle olayları anlatıyorlar ve yardımımızı istiyorlar. Onu izliyorum.
Evet, yani Müge Anlı gibi işte biraz ama böyle canlandırmasını yapıyorlar. Ah, mumum sönmüş, dayanamadı. Her neyse. Bu arada videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Videomu kapatıyorum. Umarım diğer vlogumda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada diğer vlogum çok güzel bir vlog olacak. Çünkü önemli insan <laughs> geliyor bana. Evet, sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hayırlı geceler diliyorum. Bu arada kanalıma abone olmadıysanız kanala abone olun. Hadi bakalım. Bay bay.